Avukatla konuştum. Bu miras meselesini konuşmak için bir iki güne bir toplantı alacağız.
Anlamadım. Toplantıya ne gerek var? Babanız size vasiyet mi bırakmış?
Yo. Yani bilmiyorum, varsa da benim haberim yok. Türkan'ın meselesini konuşacağız.
Taktı ya benim meseleme. Neymiş acaba benim meselem? Hayır Nur Hanımcığım, siz söyler misiniz? Ben rahmetlinin resmi nikahlı eşiydim. Hakkımı niye alamıyormuşum?
Ölüm hak, miras helaldir.
Hah, aynen böyle söyledim. Aynısını söyledim ben de. Ama neymiş? Cemil Bey özel bir anlaşma yapacakmış. Aile servetini öyle yediremezmiş.
Abicim, anlıyorum seni ama Türkan'a bu konuda karışamazsın.
Ya ben de eline 3 kuruş verelim gönderelim demiyorum zaten. Hayatı boyunca yetecek bir paradan söz ediyorum ya ben. İşte ev, araba, ne lazımsa.
Yol artı yemek ver istersen bir de. Hı?
Şükran nerede? Niye inmedi aşağı?
Şükran çıkmış ya sabah erkenden. Bana da bir şey demedi. Doktora gitmiş herhalde kontrole.
Kaçmış olmasın?
Ay Türkan gerçekten sabah sabah belanı arama ya.
Geldi.
Afiyet olsun.
Ne oldu, neyin var?
Doktora gitmişsin. İyi misin?
Gittim. Evet gittim.
Canım? Ne oldu güzelim? Bir su verir misin? Gel bakayım, otur bir. Ne oldu? Ha?
Ah.
Ya ne oldu? Niye korkutuyorsun insanı? Söylesene.
Cemil sabaha karşı ben çok kötü bir ağrıyla uyandım. Sonra ılık bir duş alayım. Belki geçer dedim. Banyodayken bir anda kanamam geldi.
Yoksa...
Öyle oldu. Bebeğimi kaybettim.
Bebeğinizi aldırmak istediğinizde emin misiniz Şükran Hanım?
Evet. Eminim ben aldıracağım.
Yani siz bilirsiniz tabii ama ani karar vermeyin. Biraz daha düşünün isterseniz.
Bu çocuk bana mutluluk getirmeyecek, felaket getirecek. Aldıracağım ben.
Bana niye haber vermedin ya? Niye uyandırmadın beni?
Cemil ne bileyim ben seni de telaşlandırmak, üzmek istemedim. Belki ben abartıyorumdur, bir şey yoktur dedim.
Olan da hayır vardır. Üzme kendini.
Allah Allah. Çok enteresan. Hayır, dün gece bayağı iyiydin. Uykunda kabus falan mı gördün acaba?
Ya sen ne diyorsun ya? Ha? Sen ne diyorsun? Ben bebeğimi kaybettim.
Bir şey demedim ya.
Deme ya bir şey. Ya bir kere de bir şey deme zaten. Hep dedin, hep geldin bir şeyler dedin. Kadını üzdün, strese soktun. Senin yüzünden oldu ya resmen. Allah senin belanı versin.
Abi. Abi. Tamam.
Baba olacaktım ya. Hayatımda ilk defa kendimi mutlu hissettim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.